Merhaba arkadaşlar, Selma'nın Yemeklerine hoş geldiniz. Fırında patates Brüksel'le birlikte vereceğiz. üç tane orta boy patates, yarım paket Brüksel lahanası, bir tane büyük boy havuç, bir tane kırmızı biber. Onların hepsini doğradım, hazırladım. Zerdeçal bir çay kaşığı, bir çay kaşığından az karabiber, bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, kekik bir tatlı kaşığı da. Bunlar öncelikle daha çabuk kızarması için suyu kaynattım. Hafif suyun içine tuz attım. Onunla birlikte pişirmeyeceğiz. Çok az. üç dört dakika kadar kaynattıktan sonra geri onu sudan çıkaracağız. Arkadaşlar havuçla bunu da birkaç dakika kaynatacağız. Fırında daha çabuk kızarması için. Çok uzun tutmayacağız. Çok kısa sürede, hemen üç dakika. Bir kaynasın, üç dakika yeterli. Bu arada şu malzemeleri de kase içinde hepsini birlikte birleştirip fincan bardağıyla, kahve fincanı bardağıyla yağ dolmuş değil. Şu şekilde bunu da kaynattığımız malzemelerle birlikte karıştıracağız fırına vermeden. Arkadaşlar patatesi beş dakika kaynattım. Çok pişmedi yani. Bak yumuşacık yine de hani dağılabiliyor. Şu şekilde biraz onun üstünü yeşillikleri koymadan baharatla birlikte karıştıralım. Bu zerdeçal da çok güzel renk veriyor buna. Tadı da güzel oluyor. Çok karıştırırsam ezilecek çünkü. Lahana havucunu da atalım. Bu şekilde bir karıştırıp kırmızı biber de güzel oluyor onun içine. iki yüz derece ısıtılmış bir fırına vereceğim. Önceden ısıttım. on beş dakikada yani kızarır. En fazla yirmi dakika sürer. Arkadaşlar fırından çıkardım. Dedi, yirmi dakikada kızardı o zaten, ısıtılmış fırına verdik. Bunun yanına da sarımsaklı naneli yoğurt yaptım. Üstüne döküp yemek için çok güzel oluyor. Böyle kokusu da güzel oldu içeride. Böyle bir güzel bir koku verdi. Rengi de çok güzel. Tadı da. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.